Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Hız Yayınları 8. Sınıf Matematik Soru Bankası Test 53'ü birlikte çözüyoruz. Bir eczanede bir günde satılan ilaçların türlerine göre dağılımını gösteren daire grafiğinde ilaç türlerinin hangi dilimlere ait olduğu belirtilmemiştir. Bu eczanede en çok tablet, en az krem türünde ilaç satılmıştır. Ya bu bilgi önemli. Yani en çok tabletse en büyük açıya sahip olan şey tablettir. Yani bu tablettir. Tamam. En küçük açıya sahip olan da şurası. Bu da kremdir. Hocam en küçük olduğunu nereden anladınız? Şöyle 100, 160'da 260, 360'tan 260'ı direkt çıkardım. 100. Burası 60 ise buraya o zaman 40 kalır dedim. Bu yani olay. Tamam. Sonra şurupların satış adedi ise kapsüllerin satış adetinden 12 fazladır. Bak şimdi aradaki açı farkına bak, 40 derece. Bunlardan şurupların satış adedi kapsüllerden 12 fazlaysa şu şurup, şu da kapsül. Ve o 40 derecelik fark burada 12 ilaca denk geliyorsa bize kaç tane kapsül türü ilaç satılmıştır diyor. Yani 60 derece nedir'i soruyor sana. 60 derece x'tir. O zaman bir çapraz çarpım yapacak olursak burada hop bak şöyle tık tık 40 çarpı x eşittir 60 çarpı 12. Sadeleştirirken hemen sağdan ve soldan birer sıfırları attım. 4'te 4 bir kere, 12'de 4 3 kere yazayım hatta şöyle. O zaman bir tane x eşit olacak 6 kere 3 18'e. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Aşağıdaki tabloda bir okulun öğrencilerinin LGS ile öğrenci alan okullara yerleşim oranları verilmiştir. Bu tabloya ait daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımızda %100'ü 360 derece ile gösteriyoruz. Yani %100'ü 360 derecede ifade ediyoruz. O zaman %10, %10, bakın bunun onda biri 36 derece olacaktır. %5 ise 36'nın yarısı 18 derece olacaktır. %20 ise 36'nın iki katı 72 derece olacaktır. %10 36 ise %15 36'ya 18 eklersek ya da şey de diyebilirsiniz, yani normal onun da orantısını yapayım hocam da diyebilirsiniz. Nasıl hoşunuza giderse 36'ya 18 eklediğimizde 54 yapacak. Burası 54 derece. 60'a geldiğimizde 20'nin 3 katı olduğu için 72'nin 3 katı diye düşünebilirsiniz. Ya da Onun 6 katı olduğu için 36'nın 6 katı 216 derece diye düşünebilirsiniz. O zaman diğer mavi 216 derece olmalı. Cevap ya C ya D. Sonra devam ediyorum tabii ki. Burada Fen Lisesi. Bakın Fen Lisesi'ninki verilmemiş derecesi. Sonra turuncu Anadolu Lisesi. Anadolu Lisesi 72 derece. Bak burada verilmiş ve şu yani tutuyor yani. O zaman sosyal bilimler fıstık yeşili 54 derece doğru. O zaman doğru cevap burada Ceyhan, C seçeneği olmalıdır diyeceğiz. Bir fidanın yıllara göre boy uzunlukları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre bu fidanın boyundaki artışın yıllara göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 2016'dan 2017'ye 10 artmış. Buraya 10 yazıyorum direkt. Burada 30'dan 22'yi çıkarırsam 8 artmış. Burada 34'ten 30'u çıkarırsam 4 artmış. Burada 36'dan 34'ü çıkarırsam 2 artmış. O zaman 10, 8, 2 daha 20, 4 daha 24. 24'lük artışı 360 derecede göstereceksem eğer ben, o zaman örneğin hepsi 2'nin katı olduğu için ikilik artışı kaç derecede gösteririm? X derecede gösteririm. Bakın 12'de 1'i, o zaman burayı da 12'ye bölerek 30 derece olduğunu söyleyebiliriz aslında. Ancak ben yine de oran orantıyla göstereyim şöyle. 24 çarpı x eşit olacak 2 çarpı 360'a. Buradan sadeleştirmeye başlayacağım. Burada 2'de 2 bir kere, 24'te 2 12 kere, 12'de 12 bir kere, 360'da 12 30 kere. O zaman 1 kere 30 30 x 30 derece, yani 2 olan 30 derece olacak. 2 olan ne? 2019-2020. Hocam onunki verilmemiş. Hiç problem değil. O zaman 4 olan 60 derece olacak. Bak bu 30 derece, bu 60 derece, bu 120 derece olacak. Şu da 10 olduğu için 8'de 2'yi toplarsam bak şuradaki 120, 30, 150 derece olacak. Bakalım. Şimdi 150 derece bak 2016, 2017 150 derece. Bu 130 olmaz. Bu olmaz. Şu 150 derece, evet bak bu 2016-2017 rengiyle oluşuyor 150 derece. 2017-2018 120 derece. 2018-2019 evet bak burası 60 derece. O zaman bu da 30 olacaktır. Doğru cevap burada Denizli D seçeneği olmalıdır. Aşağıda bir manavın sattığı elma sayılarının renklerine göre oranları verilmiştir. Kırmızı bölü yeşil 4, yani 4 bölü 1. Yeşil bölü sarı 3 bölü 5. Bu manavın sattığı elmaların renklere göre dağılımı daire grafiğinde gösterildiğinde kırmızı ve sarı elmaların daire dilimlerine ait merkez açılarının farkı kaç derece olur? Şimdi yeşil burada üçgen burada 1 olmaz. Yani bunu genişleteceğiz. O zaman burada 4 kere 3'ten kırmızı 12, yeşil de 3 kere 1'den 3 olacak.
He, o zaman hocam kırmızı 12'nin katı, yeşil 3'ün katı, sarı da 5'in katı olacak. Ve biz 20 elmayı 360 derecede göstereceğiz. Tamam. O zaman aradaki fark, hangi aradaki fark? Kırmızı ve sarı arasında. O zaman 12'den 5 çıkarırsak 7'nin katını, 7 elmayı kaç derecede göstereceğiz? X derecede. Peki o zaman sadeleştirme yapabilir miyiz? Bakın çapraz çarpımı yazıyorum. Şurada sıkıştırmayalım. Şurada rahat rahat yazalım. 20 çarpı x eşittir 7 çarpı 360. Ve burada sadeleştirmeyi yapacağım. Sıfırları attım. 2'de 2 bir kere, 36'da 2 18 kere, 18 ile 7'yi çarpacağım. 7 kere 8 56, elde 5 var. 7 kere 1 7, 5 elde 12, 126 olur. Doğru cevap Bursa'dır. Aşağıdaki daire grafiğinde bir bilgisayarda bulunan klasörlerin kapladıkları alanın toplam depolama alanına göre dağılımı gösterilmiştir. Bu bilgisayarda videolar klasörünün kapladığı alan boş alanın 8 katı kadardır ki soruyu çözdürecek kısımlardan biri de budur. Onur video klasörüne videolar yükleyerek boş alanın bir kısmını kullanıyor. Buna göre Onur boş alanın yüzde kaçına video yüklediğinde videolar klasörünün kapladığı alan %10 artmış olur. Şimdi şöyle bir şey var. Burası 90 derece ise geri kalan 360'dan 90'ı çıkarırsak 270 derecedir. 270 derece buraya K desek, buraya 8K desek o zaman 270 9K'ye eşittir. Bir tane K 270'i 9'a bölersek 30'a eşittir. Burası 30 derecedir o zaman. Tamam. Burası da ne olacak? 8 katı olacağı için 8 çarpı 30'dan 240 derecedir. Şimdi burada Onur boş alanın yüzde kaçına video yüklediğinde videolar klasörünün kapladığı alan %10 artmış olur diyor. Yani burada 240'ın %10 artmasını istiyorum. Artması için 24 derecelik bir artış olması gerekiyor. 24 derecelik artış olabilmesi için buradaki 24 derecelik alanı kullanması lazım. 30'un 24'ünü kullanıyorsa boş alanın yüzde kaçını kullanmış olur? 30'da 24 ise yüzde kaçtır? 3'e bölüyorum. Bakın 3'e böldüğümde burası 10. Yani 3'te sadeleştiriyorum daha doğrusu. 24'ü 3'e böldüğümde 8. 10'da 8. Bu da ne anlama gelir? %80 anlamına gelir. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Burada özellikle şunu söylemek istiyorum. Bakın tam şu aşamaya getirdikten sonra bunun %10 artmasını istiyorsanız 240'ın %10'u nedir? 24'tür.
Burada işlem yapmadım ama isterseniz yapabiliriz. 240 çarpı %10. Attım 2 0 aşağıdan 2 0 yukarıdan 24. Peki burayı 24 arttırabilmek için burayı 24 doldurmalısın. O zaman 30'da 24 dolduruyorsan yüzde kaç dediği için burada küçük bir sadeleştirmeyle %80'e geçiş yapabildiğimiz gibi oran orantıdan da yapılabilir. 30'da 24 ise yüzde kaçtır gibi düşünülebilir. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Aşağıda sınıftaki öğrencilerin EBA canlı ders uygulamasına giriş için kullandıkları cihazların öğrenci sayısına göre dağılımını gösteren ve öğrenci sayısının cinsiyete göre dağılımını gösteren daire grafiği verilmiştir. Bu sınıfta kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından 4 fazla olduğuna göre telefonla derse giriş yapan öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi 360'tan 210'u çıkarırsak erkeklerin bir açısını bulalım. 150 derece. O zaman 210 şurası 150 derece ya, aradaki fark 4 oluyormuş. 210'dan 150'yi çıkardığımızda bakın aradaki farkın açısını bulacağız. O da 60 derece. Şimdi 60 dereceye 4 öğrenci geliyorsa, bakın 60 dereceye 4 öğrenci geliyorsa 360 dereceye bunun 6 katı, bunun da 6 katı olması lazım. 24 öğrenci gelir. Demek ki bu sınıfta 24 öğrenci vardır. Peki telefonla derse giriş yapanı bulmak istiyoruz. Burada 24 öğrenci var. Burayı bulmak için 120 90'da 210 ya. Zaten yaptık onu. 360'tan 210 çıkardık. Burası 150 derece. Tamam, 150 dereceyi bulabiliriz. Yani 360'da 24 ise 150'de nedir? Bakın yapalım onu. 150'de x'tir. Çapraz çarpım, çapraz çarpım. Hemen şöyle yazayım. 360 çarpı x eşittir 150 çarpı 24. Sadeleştirmemizi yapalım. Bak şuradan bir 0, buradan bir 0 attım. 24'ü 6'ya böldüm 4, 36'yı 6'ya böldüm 6. Hala sadeleşiyor. 6'yı 2'ye böldüm 3, 4'ü 2'ye böldüm 2. 3'ü 3'e böldüm 1, 15'i 3'e böldüm 5. O zaman x 5 kere 2'den ne olması gerekir? 10 olması gerekir. Doğru cevap Denizli olmalıdır. Bir galeride bulunan arabaların renklerine göre sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Yeşil 20, kırmızı 7, siyah 18. Buna göre araba sayısının renklere göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Toplam araba sayısına baktığımızda 45 tane. 45 aracı biz 360 derecede gösteriyorsak eğer 7 aracı kaç derecede gösteririz? X derecede gösteririz. Burada tabii 8 katı olacağını görebiliyorsanız hemen burada x'in 56 olduğunu görebilirsiniz. Göremediniz diyelim. Yani problem değil şu aşamada. 45 çarpı x eşittir 7 çarpı 360. Sadeleştirerek de bunu görebiliriz. Burada 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 120.
3'e böldüm 5, 3'e böldüm 40. Özellikle böyle yapıyorum net görün diye. 5'i 5'e böldüm 1, 40'ı 5'e böldüm 8. X o zaman buradan 7 kere 8 56 oluyor. He, demek ki hocam ben burada bu sayıların 8 katını alacağım. Yani bu 56 derece ise bu da 18'in 8 katı olması lazım. 8 kere 8 64. Elde 6 var. 8 kere 1 8, 6 elde olduğu için 14. Bu da o zaman 144 derece olacak. Şuraya geldiğimde 20'nin 8 katı 8 kere 2 16'ya 160 derece olacak. Şimdi zaten yeşilin açısı verilmemiş. Biz 144 ve 56'yı yakalamaya çalışalım. Bakın 144 ve 56 nerede var? A seçeneğinde var. Doğru cevabımız Adana olmalıdır. Aşağıdaki daire grafiğinde bir kumbaradaki madeni paraların sayısının türlerine göre dağılımı gösterilmiştir. Kumbarada sadece madeni para bulunduğu ve 30 adet 10 kuruş olduğu bilindiğine göre kumbarada toplam kaç lira vardır? Şimdi 30 adet 10 kuruş varsa burası 30 tane, tamam. Şimdi şurası 160 derece, burası 100 derece, burası 40 derece. Ne yaptı bu? 300 derece yaptı. Burası 60 derece. He hocam 60 dereceye 30 düşüyorsa yarısı kadar. 100 dereceye 50, 40 dereceye 20, 160 dereceye 80. Şimdi bu zaten 1 lira. 50 çarpı 1'den 50 lira gelecek. Bu 10 çarpı 30'dan, çünkü 30 tane 10 kuruşluk var, 300 kuruş yapacak. Bu da 3 lira yapacak. Burası 1 bölü 4 lira. 25 kuruş 1 bölü 4 lira. O zaman 80'in 1 bölü 4'ünü alırsak 20 lira da buradan gelecek. Burada 50 kuruş 1 bölü 2 lira. 20 ile 1 bölü 2'yi çarparsak 10 lira da buradan gelecek. Bunları topladığımızda 83 lira olduğunu görebiliriz. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Bir video çözümünün daha burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümlerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.